Hepinize merhaba arkadaşlar, piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, piyasaların merakla beklediği FED faiz kararı dün gece saat 22 itibariyle açıklandı ve FED politika faizini beklenti dahilinde 25 puan indirerek 3.50-3.75 aralığına çekti. Üst üste 3. faiz indirimini yaptı. Şimdi FED 25 puanlık faiz indirimi yaptı ama asıl olay satır aralarında karar oy birliğiyle değil 9'a 3 gibi ciddi bir çatlakla ortaya çıktı. FED içinde şahinler ve güvercinler arasında makas açılıyor. 2026 yılı için bir tane faiz indirimi öngörüldü. Yani bu ölçekte Fed'in 2026 yılında parasal genişleme yönünde attığı adım daraldı. Piyasaların beklentisi 3 faiz indirimiydi. Fed'in noktasal grafiğinde 1 faiz indirimi ortaya çıktı. Başkan Powell, Fed üyelerinin genel olarak şahin duruşu karşısında daha dengeli bir tutum izledi. Ne güvercindi ne şahindi ama güvercine daha yakındı. Çünkü enflasyondaki yükselişin duracağını ve burada tarife etkilerinin sınırlı olacağını söyledi. Bu elbette piyasa için önemli, güvercin bir açıklama olarak algılandı ve piyasalar FED sonrası yükselmeye başladı. Diğer olgu ise özellikle FED 2025 yılı 1 Aralık itibariyle kıstığı bilançoyu durduruyor. Yani piyasadan her ay 100 milyar dolar ortalama para çekiyordu. Bu durdu. Ekstra piyasaya her ay 40 milyar dolar para sürecek bu şekilde tahvil alımı yaparak. Yani her ne kadar 2026 yılında bir faiz indirimi öngörülse de bu 40 milyar dolarlık alım elbette piyasada bir genişleme olacak algısı yarattı ve yine 2026 yılındaki bir faiz indirimi olgusunu törpülemiş oldu. Piyasalar FED faiz kararı sonrası yükseldi. Ve şöyle baktığımızda arkadaşlar FED arasında çatlak gittikçe büyüyor ama FED'in içinde muhalifler de güçlü. Her ne kadar Powell Mayıs ayında görevden alınacak ve Trump'ın istediği aday buraya gelecek olsa da FED genel anlamda Trump'a yönelik muhalefeti devam ettirecek. Bu ölçekte de 2026 yılında faiz indirimleri öyle kolay olmayacak. Ancak tabii ki burada enflasyondaki düşüş sonrası faiz indirim süreci devam edebilir ve piyasanın beklediği 3 tane faiz indirimi de gerçekleşebilir. Bu ölçekte enflasyondaki düşüş çok çok önemli olacak. Diğer olgu ise elbette istihdam tarafı. Eğer işsizlik şu anda 4.4 seviyesinde 4.5'un üzerine çıkmaya başlarsa bu da 2 ve 3 tane faiz indirimi 2026 yılında getirebilir. Noktasal grafik tarafında da baktığımızda FED 2026 yılında bir tane faiz indirimi, yine 2027 yılında da bir tane, hatta 2028 yılında da bir tane faiz indirimi öngörüyor. Yani 3 yıl içerisinde sadece FED 75 baz faiz indirimi indirmiş olacak. Ancak şu anki noktasal grafik çerçevesinde durum böyle. Veriler değiştikçe elbette bu noktasal grafikte değişmiş olacak. Dolar endeksi FED faiz kararı sonrası düştü ve şu an itibariyle arkadaşlar 98.58 seviyesinde bulunuyor. Şuradaki düşen trend kırılımı gerçekleşti ki bu düşen trend kırılımının gerçekleşmesini zaten bekliyorduk. Elbette faiz indirimi bunda etkili oldu. Powell'ın da açıklamaları bunda etkili oldu. ABD borsaları FED faiz kararı sonrası pozitif kapanış yaptı. Hatta S&P 0.70 oranında pozitif kapattı. Ancak arkadaşlar piyasa kapandıktan sonra Oracle'ın bilançosu açıklandı. Bu bilanço moralleri bozdu. Aslında bilanço o kadar kötü değildi. Ancak burada Oracle'ın bulut satışları azaldı. Ancak yapay zeka harcamaları arttı. Bu da kaygıyı arttırdı. Bununla beraber arkadaşlar şöyle kazanç takvimine baktığımızda Oracle'da hisse başına kar beklenti 1.64'tü, 2.26 geldi. Bu güzel. Yine arkadaşlar buradaki gelir tahmini ise 16.19'du, 16.06 geldi. Genel anlamda iyi bir bilanço ancak harcamaları artıp gelirleri azalınca Oracle hissesi arkadaşlar piyasa öncesi açılışta şu an itibariyle %11.26 eksi 223 dolar kapatmıştı. Şu an itibariyle 197.94 dolar seviyesinde. Şimdi S&P dün itibariyle arkadaşlar FED faiz kararı açıklandıktan sonra güzel bir yükseliş yaptı. 6900 seviyesine geldi. Önceki zirveye yaklaştı. Sonrasında 6820'lere doğru bir düşüş oldu. Tekrar buradan bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Vadeli taraftaki bu düşüş alım fırsatı olarak görüldü. Yani ABD borsalarında her düşüş alım fırsatı olarak görülüyor. Önümüzdeki dönemde hisse senedi piyasasında yükseliş eğilimi devam ediyor ve burada 6800 seviyesi S&P'de ilk desteğimiz. Yukarıda önceki tepe var 6900 seviyesi. Bu seviye aşıldıktan sonra S&P yeniden rekorlara gitmiş olacak ve burada arkadaşlar bu kanalın üst band bölgesi olan 7200 seviyesi ilk hedef, 2026 yılı hedefi ise arkadaşlar 8000 dolarlı seviyeler S&P'de beklediğimi ifade etmek istiyorum. Gelelim arkadaşlar Bitcoin'e. Bitcoin tarafında da FED faiz kararı sonrası 1.94 bin denemesi daha yapıldı. Ancak bu bölge aşılamadı. Bitcoin tarafında 90 binli seviyelerde bulunuyoruz. Ve burada 88 bin seviyesi ilk destek, 84 bin seviyesi ana destek işlevi görüyor.
Yukarıda şuradaki düşen trend var. Bu düşen trendin kırılımı elbette 94.000'in aşılmasıyla beraber 99.000 seviyesi gündeme gelecek. Aşağıda 84.000 seviyesi kırılmadıkça Bitcoin'de de yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyorum. Ethereum tarafında da FED faiz kararıyla beraber 3450'li seviyelere geldi. Orada da arkadaşlar 3200 desteğini aşağı doğru kırdı. Ethereum uzun süredir bu düşen kanal içerisindeydi. Bu düşen kanalı yukarı doğru açtı. Bu güzel ve şu an itibariyle bu kanalın üst bandını retestlemeye çalışıyor. Aşağıda 3000 desteği önemli. Onun da altında 2800 desteği çok çok kritik arkadaşlar. Bu seviyenin altında günlük kapanış görmememiz gerekiyor. Yukarıda ilk etapta arkadaşlar 3200 seviyesi aşıldıktan sonra 3685 seviyesi yeni hedef olacak. Ethereum Bitcoin oranı uzun süredir bu trend dahilinde aşağı yönlü Bitcoin'e karşı kan kaybediyordu ve burada bu trend yukarı doğru kırıldı. 0,034 seviyesini takip ediyoruz. Bu seviye üzerinde kaldıkça Ethereum'un Bitcoin'e göre daha güçlü olmasını bekleriz. Ancak 0,034'ü kaybedersek Ethereum tekrar Bitcoin'e karşı zayıflamış olacak. Ripple tarafında da 2.07 desteğimiz vardı. Bu desteği tekrar kaybettik. Aşağıda 1.91 desteğini takip ediyoruz. Burada arkadaşlar 2.07 üzerinde kalırsak 2.33 seviyesi yeniden hedef olacak. Solana tarafında da desteğimiz 120 seviyesi. Yukarıda 150 dolar seviyesi ve bu düşen kanalın üst bandı direnç bölgesi, bu 150 doların aşılmasıyla Solana tarafında 174 dolar seviyesi hedef olacak ve 120 son derece kritik. Burayı kaybedersek tekrar 95-100 dolar bandına çekilebilir. Altında 4250-4150 arasındaki sıkışık bant hareketi devam ediyor. Burada 4250'nin aşılmasıyla 4500 dolar seviyesi hedef olacak. Bu seviyeyi yani 4250'yi daha önce 1, 2, 3 kez test etti. Yine dün FED faiz kararı sonrası tekrar bu 4250'ye geldi. Burayı aşamıyor. Bu ölçekte 4250'nin altında aşılması çok çok kıymetli olacak. Burada altınımızı tutuyoruz. Yeni alım için 4151 seviyesine geldikçe aşağıya doğru kademeli alım yapabiliriz. Altın arkadaşlar 4150 üzerinde kaldıkça 4500 dolar hedef. 4151'i kaybedersek yeniden 4000 dolar seviyesini test edebilir ve elbette 4150 ila 4000 arasında 2-3 kademede altın alabiliriz. Gelelim gümüşe. Tabi gümüşe geçmeden önce altın gümüş rasyosu tarafında 74 kritik seviyesi vardı. 3 yıldır bu bölge kırılmıyordu. Bu bölge kırıldı. Bu elbette gümüşün lehine ve 62 seviyesini beklediğimizi ifade etmiştik. Burada 62 seviyesini de aşağı doğru kırarsak gümüş elbette daha da fazla arkadaşlar kendine yukarı yönlü gidecek yer bulacaktır ve burada 30'a kadar bir gerileme ulaşabilir. Bu da gümüşü 100 dolar seviyesinin üstüne taşır. Bu ölçekte 62 seviyesinin kırılması gümüş için son derece önemli ve kritik olacak. Ve gümüş bu yükselen kanalın üst bandını aştı ve şunu konuşmuştuk, 60 dolar seviyesi üzerinde bir günlük kapanış olursa yeni ekleme yapabiliriz demiştik ve burada arkadaşlar bu seviyenin üzerinde bu da gümüşün yukarı yönlü gitme hareketini ve potansiyelini destekliyor. 64, 69, 74 ve 83'lü seviyeler önümüzdeki süreçte, önümüzdeki aylarda yeni hedef olacak. Aşağıda ilk desteğimiz bu bölge arkadaşlar 61.50 dolar seviyesi. Ana destek olarak da 60.20 seviyesini takip ediyoruz. Eğer 60.20'yi kaybedersek 57 dolar seviyesine gelirse bu son derece önemli bir alım fırsatı olacak arkadaşlar. En son kademe alımını buraya bırakabiliriz. Tabii ki 60 doların altına indikçe kademeli alım gümüş tarafında pozitif olacak. Bunu da belirtmek istiyorum. İç piyasaya geldiğimizde Merkez Bankası faiz kararını açıkladı ve 150 baz indirim bekleniyordu. Burada arkadaşlar politika faizi 39.50 seviyesinden 38 seviyesine getirildi. Borsa İstanbul tarafında elbette bu yukarı yönlü hareket devam ediyor. 11.150 seviyesi destek ki daha önce gelmişti burada 11.300 seviyelere. Buradan kar satışları geldi ve 11.150'den destek buldu. 11.150 üzerinde kaldıkça 11.600 ve akabinde 12.000 seviyesi yeni hedefimiz olabilir. Geçen yılın Aralık enflasyonu ve 2025 yılı Ocak enflasyonu yüksek gelmişti. Bu ölçekte 2025 yılı Aralık enflasyonu ve 2026 yılı Ocak enflasyonu düşük gelirse bu olgu elbette Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecini destekleyecek. Diğer olgu ise yeniden değerleme oranı 2026 yılı için %25 olarak belirlenmişti. Mehmet Şimşek bu oranın 2026 yılı enflasyon hedefi ölçeğinde %16 seviyesine getirebileceği yönünde bir sinyal verdi. Eğer bu da gerçekleşirse 2026 yılında enflasyondaki düşüş hız kazanabilir. Bu olgu da elbette borsayı destekler ve 2026 yılı içerisinde borsa 13.000 ve 14.000 TL'li seviyelere gidebilir. Dolar bazında da baktığımızda borsa şu düşen trendin altında, bu trendin kırılımıyla ilk etapta 270 dolar, akabinde de 297-300 dolar bandı gündeme gelebilir. Evet değerli arkadaşlar, piyasaların beklediği kritik FED faiz kararı açıklandı.
Ve burada Fed üyeleri genel olarak şahin bir ton izledi ama Fed Başkanı Powell dengeli bir söylemde bulundu. Yine özellikle arkadaşlar Fed'in bundan sonraki süreçte her ay 40 milyar dolarlık alım yapması da piyasayı ekstra olarak destekliyor. ABD borsalarında genel olarak düşüşler alım fırsatı olarak kullanılıyor. Bu ölçekte de ABD borsalarında yukarı yönlü hareket devam edecek. Kripto paralar tarafında ise Bitcoin'deki 84 bin ana desteği kırılmadıkça yine 2026 yılında yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olursanız çok çok sevinirim. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.